İyi günler dostlarım. En son gelen güncelleme ile alakalı bazı sorunlar oluşmuştu. Rakip takımın oyuncularının gelip gitmesi, rakiplerin cisimlerin gelip gitmesi gibi. Ben bu olanakta bir süre zarfında bir çözümlemeye ulaştım. 30-40 saniye oyun oynayalım sizle beraber. Siz de görün arkadaşlarım. Ha, bu niye düşmedi ya? <coughs> Hemen hiç uzatmadan geçeyim. Ayarları gösterdim. Hemen F11 diyoruz buradan. CTRL tuşumuzdan alalım hemen mouse'umuzu. Ayarlarımıza gelelim dostlarım. Hemen motora geliyorum. Benimki direkt X Plus'taydı. Eski ayarım diyeyim size. Güncellemeden sonra işte gelip gitmeye başladıktan sonra Open Artı Plus'ı çektim. Open Artı Plus'ta bu çözümü buldum ben. İşte ayarlarım şurada. Bunlarla çok güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Ben HD 1080p dengeli de kullanıyorum. SD 720p Ultra HD 2K çeker. Akıcı, otomatik HD civarlarında oynayabilirsiniz. Benim dediğim ayarları kullanarak girdiniz oyuna, hafif kasma oluştu. Ne gibi kasma oluştu? Mesela yürürken bir kasmalar var yani sağda solda. Hemen ESC basıyorsunuz dostlarım. Grafik ayarlara geliyorsunuz. Şurada dengeli HD eşittir olabilir. Direkt akıcı alın. Kasmaya başladım, akıcı alın. Oradan akıcıdan halledin. Eğer burada klasmanları kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Benim şöyle düzgünleştirme, etkinleştirme. Grafik otomatik halde sürekli kare hızı dalgalanması yaşıyorsunuz. Ayarlar otomatik olarak düşürülüyor. Benim bu kapat. Ben etkinleştirme olarak kullanmadım. İşte denemedim. Ama dediğim gibi siz bu ayarları çok güzel bir şekilde oynayıp en güzel ayarlarınıza getirebilirsiniz. İlerleyen saatlerde bu güncelleme alakalı gene bir çözümler bulmaya çalışıyorum. Belki bu çimlerin, şu ağaçların daha çok HD bir şekilde ayarlarını bulabilirim. Çözebilirim. Eğer çözersem ileriki zamanlarda videoyu atacağım. Beni takip etmeyi unutmayın. Takip edin dostlarım. Sizden de tek ricam, beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Teşekkürler.